Evet gençler, tekrar merhabalar. Ahlak felsefesi ünitesiyle bugün birlikteyiz. Bu ünite içerisinde ahlak felsefesinin temel kavramları, ahlak felsefesinde ele alınan temel problemler üzerinde duracağız. Ve yine birkaç soru çözümüyle bugünkü dersi sonlandıracağız. Evet, ahlak felsefesi ya da diğer adıyla etik, ahlakın ne olduğunu, kaynağını, ahlaki davranışların temelini, yapısını, özgürlük ve sorumluluk gibi kavramları ele alan, tartışan bir felsefe disiplinidir, felsefe dalıdır. Etik ya da ahlak felsefesi içerisinde ahlakın kaynağı nedir? İyi ve kötü ne demektir? İyi ve kötü kavramlarından ne anlaşılabilir? Bu kavramlar öznel midir? Yoksa objektif temele dayandırılabilir mi? Ortak iyi, ortak kötüden söz etmek mümkün müdür? Ki bunlar aynı zamanda aslında evrensel bir ahlak yasasının olup olamayacağı sorununu da temellendirmede kullanılmaktadır. Yine vicdan nedir? Vicdan doğuştan mı gelir? Bunun ne kadarı toplum tarafından şekillendirilir? Toplum tarafından şekillendiriliyorsa o zaman insanın sorumluluğu ne kadardır gibi sorunlar, gibi problemler tartışılır. Mutluluğun kaynağı nedir? Bireysel haz mıdır yoksa toplumsal fayda mıdır? Devletin, toplumsal kurumların, kuralların mutluluk üzerindeki etkisi nedir? Mutluluğu arttırma ya da azaltma gibi bir etkileri, yapıları söz konusu mudur? Niçin erdemli olmalıyız? Erdemli yaşamak niçin gereklidir? İnsan eylemlerinde özgür müdür? Yani yaptığımız davranışlarda özgürlüğümüz söz konusu mudur? Evrensel ahlak yasaları var mıdır? Gibi problemler tartışılır. Tabii öncelikle ahlak kavramının ne olduğu üzerinde de durulması gerekiyor. Ahlak yazılı olmayan kurallar, değerler bütünü olarak karşımıza çıkar. Ahlak birlikte yaşamak veya birlikte yaşamın olduğu yerde mümkündür. Tek bir insan için ne ahlaki kurallardan ne de diğer kurallardan söz etmek mümkün değildir. Kuralların varlığı sosyal hayattır, toplumsal yaşamdır. Bu anlamda da ahlak aslında insanların davranışlarını yönlendiren, onlara çeşitli ölçütler koyan, bazılarına izin veren, teşvik eden, bazı davranışlarımızı da kısıtlayan, yasaklayan, bunları çeşitli yaptırımlarla engelleyen, engellemeye çalışan kurallar bütünü olarak tanımlanabilir. Ahlak felsefesi de ahlakı, bu yapıp etmelerimizi, pratik alanı aslında kendisine inceleme konusu yapan, felsefi temelde bunları ele alan bir disiplin, bir alt dal olarak karşımıza çıkmakta.
Evet, ahlak felsefesinde temel problemlerden bir tanesi özgürlük problemi, özgürlük sorunu. İnsanın davranışlarında özgür olup olmadığını ele alan bir problem. Ve burada özgürlüğü reddeden yaklaşımları öncelikle görelim. Determinizm, yani belirlenimcilik dediğimiz görüş. Bu anlayış insanın içinde yaşadığı toplum ve doğa tarafından aslında koşullandırıldığını, çerçevesinin bu şekilde çizildiğini ve bu yapı içerisinde de bireysel iradenin söz konusu olmadığını, tercihlerin söz konusu olmadığını, kişinin özgürlüğünün olmadığını ifade eder. Toplumsal her kurum bir takım normlarla, kurallarla insanın özgür iradesi önünde bir engel teşkil ettiğini ifade eder. Yani kısaca determinizme göre insan davranışlarında özgür ve dolayısıyla özgür değildir ve dolayısıyla sorumlu da tutulamaz. Bir diğer görüş fatalizm, yani kadercilik. İnsanın bu dünyada yaşayacağı hayatın yazgısal olarak kader temelinde belirlendiğini, önceden belirlendiğini, ilahi bir güç tarafından bu çerçevenin çizildiğini, sınırlarının belirlendiğini ifade eder. Bu nedenle de bu kaderi değiştirmemiz söz konusu değildir. Özgür olmamız da dolayısıyla mümkün değildir. Özgür olmayan bireyin de eylemlerinin sonuçlarını, yani sorumluluğunu alması beklenemez diyen bir yaklaşım. Evet, diğer tarafta özgürlüğü kabul eden görüşlerin olduğunu görüyoruz. Bunlardan ilki indeterminizm. Özellikle düşün dünyasında kendisine önemli bir yer bulan Sartre'ın da içerisinde olduğu bir görüş. Sartre'a göre ya da bu görüşe göre insan doğası gereği özgürdür. Bizler dünyaya geldiğimizde önce var oluruz. Bedensel anlamda önce dünyaya geliriz. Ve bu varoluşta aslında kim olduğumuz, nasıl bir insan olduğumuz, iyi mi kötü mü olduğumuz, hangi davranışları yapacağımız, nasıl bir hayat süreceğimiz henüz belirlenmemiştir. Önce var oluruz, sonradan yaptığımız tercihlerle, attığımız adımlarla aslında kendi kişiliğimizi oluştururuz. Ve Sartre'ın da ifade ettiği gibi her insan kendisi ne olmak istiyor ise odur. Varoluş özden önce gelir. Yani insan önce bedenen var olur, sonra özgür seçimiyle kendi kişiliğini inşa eder. Tekrar edersek önce var oluruz. Var olduğumuzda kim olduğumuz, nasıl bir insan olduğumuz belirlenmemiştir. Kendi kişiliğimizi inşa edecek olan, kişiliğimizi oluşturacak olan yine kendimiziz. Bu anlamda da insan özgürdür ve özgür olduğu için de yaptığı davranışlardan sorumludur.
Bir diğer görüş liberteryanizm, yani özgürlükçülük. İnsanın yaptığı her eylemde özgür olduğu ve özgür olduğu için de davranışlarından sorumlu olduğu anlayışına dayanır. Yine önemli bir aslında felsefi görüştür. Toplumsal alana da, siyasi alana da yansıması olan bir görüştür. Devlet otoritesinin giderek küçülmesi gerektiğini ve insan özgürlüğünün artırılması gerektiğini savunan bir yaklaşım. Bir diğer görüş otodeterminizm, yani ahlaki özerklik dediğimiz yaklaşım. Evet, özellikle Alman filozofu Kant tarafından savunulan bir görüş. Birey ahlaki anlamda kendisini kendi koyduğu normlar ile şekillendirir. Yani otodeterminizme göre aslında özerklik ya da özgür olmak bir kişisel, bir kişilik sorunudur. Kişi kendisini özgürleştirmek için ne kadar çaba gösterirse, ne kadar adım atarsa o kadar özgürleşir. Bunu bir örnekle de aslında somutlaştırabiliriz. Sahip olduğu bir hakkı bilmeyen bir insan, o hakka sahip olduğunu bilmeyen bir insan, o hakkın kullanılması için de adım atmayacaktır. O özgürlüğünün de farkında olmayacaktır. Ve dolayısıyla özgürleşme de ortaya çıkmayacaktır. Yani kişi kendini geliştirmek için ne kadar çok çaba harcarsa o oranda da özgürleşeceğini savunan bir yaklaşım. Evet, bir soru üzerinde duralım. Soruyu birlikte ele alalım. Parçada anlatılanlar aşağıdaki özgürlük anlayışlarından hangisine aittir? İnsan kaderin önünde savrulup durur. Eğer kaderine boyun eğmek yerine tartışmayı seçerse o zaman mutsuz olması kaçınılmazdır. Mutlu bir hayatın temelinde Tanrı'nın insan için yazdıklarını kabullenmek vardır. Evet, Tanrı'nın insan için yazdıkları, yani kadercilik, bu da A şıkkında fatalizm dediğimiz görüşü, yaklaşımı ifade eder. Evet, bu parçada anlatılan özgürlük anlayışını savunan filozof aşağıdakilerden hangisidir? İnsan dünyaya atılmış, terk edilmiş bir varlıktır. Akıl sahibi olan insan düşünce gücü ve iradesiyle kendi eylemlerini yönetebilir. Böylece kendi kendisinin nedeni olur. Yaptığı seçimlerde kendisi dışında herhangi bir güce bağlı olmayan insan tüm eylemlerinden sorumludur. Yani varoluş özden önce gelir diyen düşünür E şıkkında Sartre.
Evet, ahlak felsefesinde yine tartışılan önemli bir problem alanı olarak karşımıza çıkan evrensel bir ahlak yasasının olup olamayacağına yönelik görüşleri ifade edebiliriz. Bunlar üzerinde durmak gerekir. Bir tarafta evrenselliği reddedenler, diğer tarafta da evrensel bir ahlak yasasının olabileceğini, bunun mümkün olduğunu savunan görüşler. Evet, reddedenler arasında işte hedonizm, haz ahlakı ki bunlar kaynağını Antik Yunan'dan almakta. Yine Thomas Hobbes'ta özellikle şekillenen egoizm, bencillik ve anarşizm yine 18-19. Yüzyılda ortaya çıkan ve çok fazla da bir kitleye dayanmayan ya da destek bulamayan bir görüş. Kabul edenler arasında bunlar yine kendi içinde ayrılmakta. Subjektif temellendirme yapanlar, fayda ahlakı Jeremy Bentham ve John Stuart Mill tarafından savunulan, yine sezgi ahlakı, objektif temellendirme yapanlar mutluluk ahlakı ve ödev ahlakı, yani Alman filozofu Kant'ın temellendirdiği bir görüş. Evet, evrensel ahlak yasasının varlığını reddedenler Epikür'le başlayan hedonizm, hazcılık, Aristippos ve Epikür tarafından savunulan bir görüştür. Bu yaklaşıma göre insan doğası gereği acıdan kaçıp hazza yönelmek ister. İnsan doğası gereği acıdan kaçıp hazza yönelmek ister. Olabildiğince yüksek oranda hazza ulaşmak insan yaşamının amacıdır. Bireye haz veren eylemler iyi, haz vermeyen eylemler ise kötüdür. Evet, gördüğünüz gibi burada tamamen bireysel temelde ele almıştır ve haz temelinde açıklamıştır. Yani bizlere haz veren şeyler iyi, haz vermeyen ya da acı veren şeyler kötü olarak tanımlanmıştır. Yine Aristippos maddi hazları manevi hazların önüne koyar. Maddi hazların tatmini her şeyden önemlidir. Epikür ise manevi hazları yani tam tersi yönde hareket eder ve manevi hazları ön plana çıkartır. İnsan aşırılıklardan uzak kalarak mutlu ve ahlaki bir yaşam sürebilir. Epikür'ün ifade ettiği görüş. Hazlar evrensel bir nitelik taşımadığından da evrensel ahlak yasasından söz edilemez diyebiliriz. Evet, bir diğer görüş egoizm, yani bencillik. Thomas Hobbes tarafından az önce de belirttik, savunulmuştur. Bu yaklaşıma göre insan insanın kurdudur. İnsan doğası gereği bencildir. Kendi varlığını, kendi yaşamını idame ettirebilmek için kendi çıkarlarıyla hareket eder. Tercihlerini kendi çıkarları temelinde uygular ya da hayata geçirir. Bu nedenle de bireyselliğin olduğu yerde, bireysel çıkarların olduğu yerde ortak bir yasa, yani evrensel ahlak yasalarından söz etmek mümkün değildir.
Evet, anarşizm bir diğer evrensel ahlak yasasını reddeden görüş. Evet, Proudhon, Bakunin, Stirner tarafından savunulan bu yaklaşıma göre tüm kurallar insan özgürlüğü önünde engeldir. Yani aslında bir altın çağ özlemi vardır. İnsanın, ilk insanın dünyasında hiçbir kuralın, ailenin, ekonominin, devletin ya da diğer toplumsal kurumların olmadığı bir dönemden bahsedilir. Ve bu dönemde insanın daha mutlu olduğu, özgür olduğu fikrinden yola çıkar aslında. Mülkiyetin, ailenin, devletin ve bu gibi kurumların ortaya çıkmasıyla insan iradesinin baskılandığını ve özgürlüğün ortadan kalktığını savunmaktadır. Ve dolayısıyla da evrensel ahlak yasasına ve bunun mümkün olamayacağına kanaat getiren bir görüş. Evet, yine bu alanda Nietzsche önümüze çıkmakta. Nietzsche aslında görüşleriyle de felsefede çok önemli bir yere sahiptir. Tabii Nietzsche'den esinlenen bazı tarihsel kişiliklerden de, örneğin Hitler'den de söz edilmektedir. Bunları ilerleyen konularda üzerinde yine duracağız. Nietzsche'den ayrıca söz etmek gerekecektir. Evet, yine evrensel bir ahlak yasasının olamayacağını savunan görüşlerden bir diğeri egzistansiyalizm, yani varoluşçuluk görüşü. Sartre ki görüşlerinden biraz önce bahsetmiştik. Bu görüşe göre varoluşumuz, bedenimiz, somut anlamda maddi varlığımız kişiliğimizden, özümüzden önce gelir. Ve bu anlamda da kendi tercihlerimizi yaptığımız için de yaptığımız davranışlardan sorumluyuz, o sonuçlardan sorumluyuz demektedir. Evet, bu parçadaki düşünceler aşağıdaki görüşlerden hangisine yakındır? Yine bir soru üzerinde duralım. Değişmez bir insan doğası yoktur. İnsanı var eden sadece kendi eylemleridir. Yani insan önce var olur ve ardından kendi eylemleriyle kendi özünü ve doğasını oluşturur. Aslında burada bize cevabı da veriyor. İnsan önce var olur ve ardından kendi eylemleriyle kendi özünü ve doğasını oluşturur. Bu özü oluştururken yapabileceği eylemleri kısıtlayan, kendi iradesi dışında hiçbir güç yoktur. Yine bireysel özgürlükten, bireysel yapıdan söz etmekte. Evet, bu görüşleri ele aldığımızda B şıkkında Sartre'ın varoluşçuluğuna dair olduğunu anlayabiliyoruz.
Evet, evrensel ahlak yasasını kabul eden görüşler ki bunu subjektif temelde ele alanlar var. Bunlardan ilki de Jeremy Bentham'ın, John Stuart Mill'in temellendirdiği utilitarianizm, yani fayda ahlakı. Bu yaklaşıma göre olabildiğince çok sayıda insanın faydası temel alınmalıdır, kriter alınmalıdır. Evet, olabildiğince çok sayıda insanın faydası. Eğer bunu temel alırsak, kriter olarak toplumsal faydayı temele alırsak bu anlamda da yaptığımız davranışlar ahlaki olarak değerlendirilebilir. Önemli olan eylemde genelin faydasına yönelmektir. İngiltere'de özellikle orada ortaya çıkıp sonrasında da Batı dünyasında çok etkili olmuş bir görüştür aslında. Ve bugün kendi yaşamımızda da, kendi pratiğimizde de aslında bunu görmek mümkün. Ya da devletler tarafından uygulanan politikaların da aslında başarısı bununla ölçülmekte. Ne kadar çok insana fayda sağlarsa bu anlamda başarılı olarak değerlendirilir. Bentham haz veren eylemleri iyi olarak tanımlar. İnsan doğası gereği acıdan uzak kalıp hazza yakın olmak ister. Haz veren eylemlerin insana bir yararının olması gerektiğini söyler. Mill ise yalnızca bir kişi için değil, herkes için geçerli olabilecek yarar duygusundan bahseder. Yani şunu söyleyebiliriz aslında. Fayda ahlakı Antik Yunan'da kendisine yer bulmuş. Haz ahlakından, o temelden hareket eder. Ancak bunu mutluluk ya da fayda ahlakına doğru yönlendirir. Ve bu faydayı da bireysel faydadan çok olabildiğince çok insanın faydası olarak ortaya koyarlar. Evet, bir diğer görüş Bergson tarafından ifade edilen sezgi ahlakı. İyi olanın da kötü olanın da Bergson'a göre ölçütü sezgidir. Yani bizlere iyi ve kötü davranış arasında tercih yapmamızda bize yardım edecek olan şey sezgilerimizdir. Eğer her birey kendi sezgisine uygun hareket ederse iyi davranış sergilemiş olur. Ahlakı da Bergson açık ve kapalı ahlak olarak ikiye ayırır. Açık ahlak bireyin sezgi ve özgür iradesinin gelişimine bağlı olarak ortaya çıkar. Yani burada özgürlükçü ya da demokratik toplumsal yapılardan söz edilmekte. Kapalı ahlak ise içgüdüsel davranışları temsil eder. Toplumsal baskılar bu durumu gelenek haline getirir. Evet, yine bir soru var. Sorunun çözümü üzerinde duralım. Parçaya göre faydacılık aşağıdakilerden hangisini doğru bulur? Bentham tarafından formüle edilmiş olduğu şekilde faydacılık ilkesinin söylediği şudur. En fazla sayıda insana en büyük yani maksimum düzeyde mutluluk sağlayan bir eylem doğru eylemdir.
Evet, şıklara baktığımızda yurtta barış, dünyada barış, yani olabildiğince çok insanın faydasının ön planda tutulduğu ifade edilmekte. Doğru cevap D şıkkı olacak. Evet, objektif temelde hareket eden görüşler var ki bunlardan da biri Sokrates. Sokrates erdemi temel almış, erdemli bir toplum yaratmayı hedeflemiştir, amaçlamıştır. Ve bunun yapılmasında da erdemin temelinde de bilgi olduğunu söyler ve kimse bile bile kötülük yapmaz sözüyle de aslında bunu temellendirmeye çalışmıştır. Ona göre erdem ile bilgi denktir. Yani kötülük de bu anlamda aslında bilgi eksikliğinin bir ürünüdür ya da bilgimiz olmadığı için kötülük yaparız demektedir. Evet, Sokrates insan ancak bilgili olduğu sürece ahlaki anlamda iyi olana yöneleceğini savunmuştur. Erdem ile bilgi denktir, kötülük bilgi eksikliğinin bir ürünüdür demekte. Evet, yine Platon'da objektif temelde kriterlerin olduğunu görüyoruz. Platon ünlü mağara benzetmesiyle karşımıza çıkar. İdealar ve nesneler dünyası ayrımıyla görüşlerini ifade etmişti. Ona göre iyi ideasına uygun olan eylemleri ahlaki olarak iyi olarak tanımlamıştır. Eğer davranışlarımızı bu iyi ideasına uygun hale getirebilirsek o zaman ahlaklı davranmış, ahlaklı yaşamış oluruz, iyi insan olmuş oluruz. Yine Aristoteles'te bir denge unsuru ya da bir denge görüşü olduğunu görüyoruz. Aşırılıklardan kaçınarak ölçülü olarak ahlaki olana ulaşılabileceğini savunmuştur. Evet, Spinoza insan ancak Tanrı'nın yazdığı yolda yürüdüğü sürece ahlaki anlamda mutlu olabileceğini savunmuştur. Ona göre doğada da toplumda da bir düzen var. Tanrı tarafından belirlenen bir düzen ve bu düzene uygun yaşarsak hem özgür hem kendi irademize uygun yaşamış oluruz. Aynı zamanda da mutluluğu yakalayabileceğimizi söyler. Yine ahlak felsefesinde önemli bir yere sahip olan Alman filozofu Kant, ödev ahlakının kurucusudur. Özellikle yapılan sınavlarda, çıkan sorularda Kant'ın bu görüşün önemli yer tuttuğunu söyleyebiliriz. Ödev herhangi bir çıkar duygusuna kapılmadan sadece ahlaki yasaya uygun eylemde bulunmaktır.
Eğer bir eylem ödev duygusu ile yapılmışsa ahlakidir. İnsan eylemlerinde önemli olan niyettir, iyiyi isteme niyeti. Bakın bu ifade çok çok önemli burada. Yani Kant bize aslında şunu söylüyor. Bir davranış yaptığımız, iyi bir davranış ya da iyi bir davranış sergilediğimizde bunu niçin yaptığımız çok önemli. Kant'a göre yapma gerekçemiz ne başkaları görsün diye ne de öteki tarafta ahiret hayatında iyi bir hayat elde edebilelim diye değil. Ahlaki bir kural olduğu için, ödev olduğu için, görevimiz olduğu için yapmalıyız. Kant'ın ödev ahlakı bu şekilde ifade edilebilir. Evet, yine bir soru. Bu parçada verilen düşünceler aşağıdaki filozoflardan hangisine aittir? İnsan için en doğru tercih kendisine yazılı olana uymaktır. Eğer Tanrı'nın yazdığı kadere uymak yerine sorgulayıp isyana yönelirse mutsuzluk kaçınılmazdır. Bunun için de öncelikle dünyevi hırslardan arınmak, uzaklaşmak ve Tanrı yolunda hareket etmek gerekir. Az önce de belirtmiştik. Spinoza özellikle doğada, dünyada Tanrı tarafından insanlar için belirlenmiş kurallar olduğunu ve bu kurallara uygun yaşamamız gerektiğini, yine dünyevi hırslardan arınmamız, uzaklaşmamız gerektiğini savunmuştu. Evet, bir başka soru. Bu parçada dile getirilen düşünceler ahlak felsefesindeki görüşlerden hangisine uygundur? Havaya atılan bir taş bilinçli bir varlık olsaydı her ne kadar öyle olmasa da kendi irade gücüyle hareket ettiğini hayal edecekti. Gerçekte onu hareket ettiren mekanik etkilerdir. İnsanlarda da buna benzer bir durum vardır. Yaptığımız şeyi özgürce seçtiğimizi ve yaşamlarımız üzerinde kontrole sahip olduğumuzu hayal ederiz. Halbuki eylemlerimiz doğadaki diğer tüm olaylar gibi belli bir neden-sonuç ilişkisi içinde gerçekleşir. Evet, son cümlede de zaten aslında görüşü temellendirmiş. İnsanın ahlaki eylemde bulunurken özgür olmadığını savunur. Tamamen dış koşullarca belirlendiğini ifade eder. Bu da determinizm olarak ifade edeceğimiz belirlenicilik görüşü olarak karşımıza çıkar. Evet gençler, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Bir başka derste görüşmek üzere.